Herkese merhaba. Korona sürecinden dolayı evde bulunduğumuz bu günlerde çocuklarımızın hayatı, eğitim hayatı online olarak devam ediyor. Bu süreçte velilerimizden, ailelerimizden çok fazla soru alıyorum. Bilgisayar başına oturmakta zorluk çekiyor, televizyondan dersini takip etmiyor, online dersi var ama açtığımda reddediyor ve oturmak istemiyor gibi şikayetleriniz var. Evet, biliyorum ve bu yüzden sizler için bir video derlemek istedim. Öncelikle bu sürecin gerçek bir okul olduğunu ve ciddiye alınması gereken bir süreç olduğunu onlara anlatın. Çünkü neden bu süreci yaşıyorlar? Neden okuldan uzaklaşmak zorundalar? Koronavirüsü ne demek? Bu süreçte nasıl baş edilebilir? Neden sosyal mesafe var? Onların yaşına uygun bir şekilde açıklamaya çalışın. 2. Sabah kalkmakta zorluk çeken, gece yatmakta, özellikle uykuya dalmakta ve yatağa girmekte problem çıkartan çocuk 12 olduğunda kahvaltısını yapamıyor. Bu rutin bozukluğu içerisinde çocuğun ders dinlemesi inanın çok zor. O yüzden biraz desteğe ihtiyacı var. Günlük rutinlerini planlarken sabah kalktığı saat, gece yattığı saat, kahvaltı yaptığı saati bir saate fixleyin ve ondan sonrasında hazır bulunuşluğuyla alakalı bir çabamız olsun. 3. Teknoloji kullanımı. Teknoloji kullanımını kısıtlandırın. Çünkü teknoloji kullanımını sınırlandırmadığımızda kontrolsüz teknoloji kullanımına maruz kalan çocuklar özellikle derslerini takip de etmek istemiyorlar. Çünkü oyun, eğlence, bunlar çok daha fazla eğlenceli onların hayatlarında. Bir çaba gerektiren, yoğun zihinsel çaba gerektiren ders ve izleme süreci ve bir şekilde kitapları takip edebilmek, bir şeyler yapabilmek daha zorlu geliyor onların hayatı için. Bu süreçte teknoloji kullanımını kısıtlandırın. 4. Günlük plan yapın. Yani sabah kahvaltıda olabilir, kahvaltıdan sonra olabilir. O günün planını beraber yapın. Siz de planlarınız ve rutinleriniz hakkında konuşabilirsiniz. Özellikle çocuğunuz o gün hangi dersleri izlemesi gerekiyorsa, hangi etkinlikleri yapmak istiyorsa bununla alakalı bir konuşma yapın. Özellikle ana derslerinin dışında, branş derslerinde bir etkinlik yapacaksanız bu etkinlik sıralamasında bir önem sıralaması yapabilirsiniz ve bu önem sıralaması içerisinden çocuğa tercih şansı verebilirsiniz. Ve bu özellikle onun tercihi olduğu için daha istekli yapacaktır. Ve 6 olarak şunu söyleyebilirim. Çocuklar rutinleri sever. Yani ne demek istiyorum? Hafta sonu ve hafta içi ayrımı. Evet, evdeyiz, dışarı çıkmıyoruz, sosyal mesafeyi koruyoruz ama hala bir hafta sonu ve hafta içi kavramı var. Bunu uygulayın. Yani hafta içinde yapılması gereken bir dersi hafta sonuna bırakmayın. O günün planı neyi gerektiriyorsa buna sadık kalmaya çalışın.
7. Eğitimin ortamı. Yani mesela laptopunuz için bir ortam belirlediyseniz bu ortamın fiziksel koşullarına uygun olmasına özen gösterin. Sessiz olsun ve kendisinin istediği şekilde izole edilmiş olmasına özen gösterin. Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Çocuklar çok sıkıldım, dinlemek istemiyorum, oturmak istemiyorum, bu ne biçim ders, böyle ders mi olur, bu okul değil gibi şikayetlerinde bulundukları zaman onları dinleyin. Onları dinleyin ve duygularını tanımlamaları için, size anlatmaları için fırsat tanıyın. Bunlara haklarının olduğunu söyleyin. Ancak sorumlulukların olduğunu da hatırlatın. Kendi sorumluluklarımız gibi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.